Arkadaşlar herkese selam. Aprilia RSV4 Factory ile beraberiz. Her tarafı sarı sarı, yazısı sarı sarı. En kolay kullanılabilen süper spor motosikletlerden biri olmasına karşın bazen görüyorum aklım uçtu, kullanamadım, acayip bir alet. Evet, acayip bir alet fakat dediğim gibi en kolay kullanılabilen süper spor motosikletlerden bir tanesi olmuş açıkçası. İsterseniz öncelikle kısa bir tarihçe bilgisi vereyim. Aprilia RSV4 Factory 2009 yılı civarıydı yanılmıyorsam. Bizim duyduğumuz efsane hikayelerden bir tanesi bu bloğun MotoGP için geliştirildiği fakat ne yapıp edip motoru standart olarak üretip, aslında biliyorsunuz MotoGP motosikletleri prototip, yani onların gerçek hayatta bir karşılığı yok. Fakat bu bloğu Aprilia MotoGP için yaptığı halde World Superbike'a sokabilmek için seri üretmiş. Yani bu motosikleti yapmış, World Superbike'a hızlı bir giriş yapmış. Hızlı bir giriş yapabilmesinin sebebi motorun gerçekte epeyce güçlü olması. V4 bloğun gücü sayesinde 2010 ve 2012 yıllarında World Superbike'da bu alet şampiyon oldu. Ve ilk defa 2012 senesinde standart olarak bütün dünyaya çekiş kontrollü bir süper spor motosikleti verenler de açıkçası bu arkadaşlardı. Çıktığı ilk yıl standart üretim yaklaşık 180 beygirler civarıydı. Yani o sırada ona rakip olan R1 ve Honda CBR'dan güçlüydü. Şimdi de yine Honda CBR RRRR R versiyonuna rakip olacak biçimde 217 beygirlik yine V4 motorla üretiliyor. Bu güç neredeyse birkaç sene öncenin 243 beygirlik World Superbike motor bloğuna yakın ve açıkçası bu şekilde de artık standart olarak üretiliyor. Motorun oturma pozisyonu oldukça radikal. Ayaklıklar yukarıda ama oturuş pozisyonu üstüne bindiğinizde rahat. Açıkçası selede şu şekilde hareket edebiliyorsunuz. Çok aşırı uzanmadan şu gösterge grubuna doğru bakıyorsunuz. Camın şu şekilde oval olması kafanızı kaskla beraber buraya sokabilmenize imkan veriyor. Dolayısıyla rüzgardan iyice korunarak gidebiliyorsunuz. Şimdi şu kontroller hemen hemen bütün Piaggio grubuyla aynı. Eğer bir Piaggio kullanıcısıysanız scooter'dan Mandello'suna kadar bütün araçlarda bu kullanılıyor. Evet, biraz daha özel olsaydı iyi olabilirdi ama bu joystick her işi yapabilmenizi sağlıyor. Hız sabitleyici de var. Yani tura da gidebiliyorsunuz motosikletle. Ayrıca gördüğünüz gibi Öhlins'in EC2.0 elektronik amortisörleri de mevcut. Göstergede benim Mandello'dakinin neredeyse aynısı, bir takım grafikler farklı. Onlar arasında odometre, trip vesaire gibi geçiş yapabiliyorsunuz. Modlar hemen şuradan kolayca değiştiriliyor. Spor modu var.
User moduna girip oradan track modunu, pist modunu ayarlayabiliyorsunuz ve street modu var. Bu modlar arasında geçiş yaptığınızda da elektronik süspansiyon bütün davranışları size göre ve amacınıza göre ayarlıyor. Motorun Brembo fren sistemi ve Öhlins süspansiyonu son derece iyi çalışıyor. Farları da son derece iyi aydınlatıyor. Bunları söyleyebilirim. Önden bakıldığında böyle hafif bir uçak benzeri bir görünüm var. Bu jantlar da alüminyum forged, yani dövme alüminyum, daha hafif jantlar. Quick Shifter zaten standart geliyor. Bu motorda alabileceğiniz bütün güzel özellikler var ve Factory versiyonu olarak geçiyor. Yani en üst donanım Aprilia'da Factory olarak bulunabilecek bir motosiklet. Her süper spor motosiklette olduğu gibi şu pozisyon bunda en rahat pozisyonlardan bir tanesi. Ve oturduğunuzda çok fazla ileri uzanmıyorsunuz ama güzel kapanabiliyorsunuz. Yani benzin deposunun mesafesi ne çok uzun ne çok kısa. Örneğin Honda'da o mesafe genelde çok uzun hissediliyor ama bu motosiklette o kadar uzun değil. Quick Shifter ve V4 sesi dünyada duymak isteyebileceğiniz en güzel seslerden bir tanesi. Biraz sonra çalıştırırım, duyarsınız. Öncelikle motorun bir eksisinden bahsedeyim. Bu aletin şasisi, görmüş olduğunuz alüminyum şasi çok ısınıyor. Yani eğer trafikte aşırı ısıtırsanız, sıkışık trafikte bir noktada kalırsanız ben size motoru kapatmanızı tavsiye ederim. Çünkü şu şasi ısındıktan sonra açıkçası soğumuyor ve size sıcağı çok iletiyor. Dolayısıyla sıkışık trafikte gaz olarak rahat gitmesine karşın eğer fazla durma yapıyorsanız bence durduğunuz noktada motoru kapatın, yoksa aşırı sıcak olacaktır. Bir kere ısındı mı da soğumuyor. Motorla ilk tanışmam 2011 yılında Kabarcık bizim Burak Karacık'ın almış olduğu RSV4 ile oldu. Zaten o RSV4'ü de yine bir abimiz olan Yaman abiden almıştı. İlk APRC'li motosiklet o civarlarda gelmişti Türkiye'ye. APRC Aprilia'da çekiş kontrolü ifade ediyor. 2013 senesinde de ben bir tane beyazını aldım ve yaklaşık 2 sene kullandım. Sahibi oldum. Çok güzel motosikletti. Daha sonra yine yakın bir arkadaşıma sattım. Yolda sizin için bir vlog çektim. Gelin beraber motoru sürelim ve size detayları anlatayım. Evet arkadaşlar, Insta360 Go 3'ümü kaska taktım. Buradan da ne çektiğimi görüyorum. İsterseniz gelin beraber yola çıkalım ve kaskımın içinden dilimin döndüğünce size Aprilia RSV4 Factory'yi anlatayım. Evet, ilk çalıştırma sesini duyalım. <laughs> Ben böyle biraz titrerim, biraz da öksürürüm, tıksırırım ve de yola çıkarım. Bakalım bizim de aklımız uçacak mı? Ve kullanmaktan korkacak mıyız? Bence korkmayacağız. Çünkü dediğim gibi ben bu motorun yaklaşık 2 yıl sahibi oldum. <laughs> Korkmadan da kullandım.
Evet, motorun gücü 217 beygir dedik. Quick shifter var dedik. Süper spor ve çok rahat kullanılabilen motosiklet dedik. Bakın bu yokuşta bile depodaki oyukları tutarak, az önce size detaylarını gösterdiğim üzere depodaki oyukları tutarak çok rahatlıkla dik yokuşlardan inebiliyorsunuz veya beliniz vesaire ağrıdığı zaman depoyu sıkıca tutarak motoru gayet rahat idare edebiliyorsunuz arkadaşlar. Süper spor motosikletlerde ne olur? Hız düşükse, önden gelen rüzgar azsa, yaslanacağınız rüzgar desteği olmadığı zaman biraz beliniz ağrır. Ya hızlı gideceksinizdir, ya hızlı gideceksiniz ve rüzgara yaslanacaksınız. Yavaş gidiyorsanız da dizlerinizi sıkıp dizlerden destek alarak üst gövdeyi rahatlatacaksınız. Mesela şu anda çok bozuk bir yolda 40'la ikinci viteste gidiyorum. Biraz hopluyor zıplıyor ama normalde bu tür süper spor motorlar çok rahatsız olur. Açıkçası çok rahatsız değil. Gayet güzel. Biraz orası burası sallanarak tabii ki normalde düz asfalta uygun. Buraya sonradan bir kat daha atacaklar. O yüzden hala bu kötü asfaltı kullanıyoruz. O yüzden bir parça sarsılmalar var. Ama gördüğünüz gibi motorun genel gidişi bu hızlarda bile, toz toprakta bile rahat açıkçası isterseniz. Tabii bir miktar göbeği olanlar için çok rahat olmayabilir. Çünkü şu anda karın kaslarım olmayan karın kaslarım, biz ona göbek diyoruz Türk erkeği için. Onlar biraz fazla geriliyor. Çünkü pozisyon, ayaklar oldukça yukarıda. Ben oldukça ilerideyim ama rahatım ve önümde 54 şampiyonluk yazıyor. Vallahi bravo. Evet, yolda quick shifter gayet güzel çalışıyor. Motorun akışı da her viteste güzel. Normalde V4'ler biraz aksırır tıksırır. Çoğu motosiklet firması bu düşük viteslerde gaz ayarlama işini iyi beceriyor ve bir sıkıntı olmadan, fazla aksırıp tıksırmadan motorun yavaş hızlarda da ilerlemesine izin veriyor. Evet, burada güzel bir viraj var. Daha lastiklerimiz çok ısınmadı. O yüzden hafif, çok fazla şey etmeden <laughs> aklım uçtu. <laughs> Aa, çok iyi.
Evet. Hafif bir akıl uçurması yaptık ama korkutucu değil arkadaşlar. Aletin ergonomisi gerçekten çok iyi ayarlanmış. Tamam, bir tur motosikleti değil ama böyle süper sporla tura da gidilir yani. Hani biraz göbek kası, daha doğrusu karın kası antrenmanınız varsa, bu oturuş pozisyonuna aşinaysanız o zaman gezmeye de gidilebilir. Cam çok işe yarıyor. Böyle iyice katlandığınızda şuralara girebiliyorsunuz. Ve açıkçası rüzgardan da korunabiliyorsunuz. Az önceki geçtiğim noktaları size çok gösteremeyeceğim. Bir takım çirkinlikler yaşandı oralarda. Ama motorun genel akışı, gidişi sıkışık trafikte olsa gördüğünüz gibi gayet rahat, gayet güzel akıyor. Hızlanırken de güzel hızlanıyor ve korkutmuyor arkadaşlar. Çünkü hızı şu pozisyondayken çok fazla hissetmiyorsunuz. Evet, spor moda geçmek için şu düğmeye basmak yeterli. Tek gereken şey yolda bile olsanız elinizin gazlı olmaması. Küt diye spor moda geçiyorsunuz ve süspansiyon kendini spor moda göre ayarlıyor. Street modunda gazı açıkçası giderken sonuna kadar açabiliyorsunuz. Yani gazın sona dayandığını görebiliyorsunuz ve çok güzel, çok stabil hızlanıyor. Spor modu aldığınızda da gayet sportif bir şekilde, gelen var mı? Yok. Ölü noktaya bakayım dedim. Çünkü aynalar her ne kadar uzak noktada iyi gösteriyorsa da süper spor motosikletlerde bulunsun diye konmuş oluyor genelde. Evet, bir de nasıl gittiğine isterseniz bakalım. <laughs> Evet, gençliğime döndüm diyebilirim. Muhteşem. Evet, oraları size çok gösteremiyoruz ama çok gidiyor. Çok gidiyor. Yani gerçekten güzel gidiyor alet. Alet gidiyor ve gittiğini de hissettirmiyor. Oralarda akıyor. O açıdan gerçekten hatırladığım gibi daha da ehlileştirmişler. V4 motor hissiyatı arkadaşlar sıralı 4'lerde biliyorsunuz yok. Kimi arkadaşlar bu V4'leri ses bakımından çok beğenmese de gerçekten alınıp da MotoGP motoru kullanıyormuşçasına sürülebilecek ve en güzel gürültü çıkartan aletlerden bir tanesi. Şimdi ilerliyoruz. Birazdan size trafikte neler yapıyor, yani akşam trafiğinde eve dönerken neler oluyor onu göstereceğim.
Evet, bu motorlarda diğer süper sporlarda pek olmayan hız sabitleyici var. Şu anda hızı sabitledim, gidiyorum. Bu açıdan bence en güzel özelliklerden bir tanesi. Bu kadar eğilerek gitmek istemiyorum. Motor bu karakterde olsun ama eğilmeden gideyim derseniz bunun biraz daha dik gidonlu olan Tuono versiyonu var. Tuono'da da küçük bir cam var açıkçası. Şunu hız sabitleyiciden çıkartayım. Çünkü trafiğe doğru girdik. Tuono'da da hız sabitleyici mevcut. Aslında bu donanımın tamamı mevcut Tuono'da. Gücü sadece 217 beygir değil, biraz daha alt devirleri torku arttırmak için doldurmuşlar. Ve Tuono'da güç yaklaşık 175-180 beygirler arası bir şeye düşüyor bildiğim kadarıyla. Şimdi akşam trafiğinde eve dönüyoruz aletle. Gördüğünüz gibi ikinci köprü yolunda akarak gidiyoruz. Motordaki standart donanımda çekiş kontrol, wheelie kontrol ki onların hepsini şuradan baş parmak ve işaret parmağıyla ayarlayabiliyorsunuz. Ve giderken ayar yapabiliyorsunuz. Bunların hepsini ayarlayarak şayet yapabiliyorsanız deli gibi kullanmak mümkün. Ama gördüğünüz gibi commute etmek de mümkün. Şu anda sıcaklıklar yaklaşık 85-90 derece arası seyrediyor. Sürekli aktığım için motor çok ısınmıyor ama durduğunuzda demin durur haldeyken söylediğim gibi şasiyi ısıtmaya ve 100 derecelere çıkmaya başlıyor. O yüzden şayet duracaksanız eğer trafikte ve ışık mesela geri sayıyorsa kırmızı ışık, açıkçası isterseniz bence motoru stop etmekte ve biraz soğumasına izin vermekte fayda var. Şurada yavaş yavaş şuralardan gidelim. Uzunları yakalım. En azından biraz daha görünür olalım. Evet, bütün bu şeyler özellikle track modunda ABS falan da kapatılabiliyor. Diğer pek çok motordan farklı olarak bunda bütün ayarları ayrı ayrı yapabiliyorsunuz. Mesela Triumph'ta ne var? Süper Spor yok ama 1200 RS var bildiğiniz gibi çıplak bir motosiklet. Ondaki wheelie kontrol, çekiş kontrol ve viraj ABS'sini ve virajdaki çekiş kontrolünü birbirinden ayıramıyorsunuz. Bunda ise hepsi ayrı ayrı ayarlanabiliyor. Yani motor bölümüne girdiğinizde bütün kontrolleri birbirinden bağımsız ayarlayabiliyorsunuz. Modlara ve sizin isteğinize bağlı olarak özelleştirebiliyorsunuz. Onun içinde bir tane spor ve user modu var. Bu arada acayip bir debriyaj balatası kokuyor. Artık kim yaktıysa debriyajını. Ben tekrar street'e döneyim. Şurada aralardan devam edelim.
Evet, mesela sıcaklık kaç derece oldu? 94 derece. Vitesi ne kadar yukarı büyütürseniz sıcaklık o kadar düşüyor arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde aka aka buraya kadar geldik. Hız sabitleyiciyi tamamen kapatabiliyorum. Kapattım. Artık yanıp sönmesin. Sizi de orada rahatsız etmesin. Quick Shifter sıkışık trafikte bile iyi çalışıyor. Tabi devirlerine dikkat etmek lazım. Yani tamamen hızlanırken, yani şöyle kullanıyorsanız evet doğru. Ama belli bir devirin altına düşününce 3000 devirlerde mesela şu anda gaz verirken yine geçirse de çok sağlıklı olmuyor. Oralarda belki debriyaj kullanmakta fayda var bu tür motosikletlerde. Düşürürken de evet şu anda düşürüyor. Evet, bu virajı çok seviyorum. Eve muhteşem bir dönüş oluyor. <laughs> Neyse, normal yasal hızlara dönelim. Evet arkadaşlar, kısaca size Aprilia RSV4 hakkında bilgi vermeye çalıştım. Gerçekten şu anda oldukça uygun bir fiyata veriyorlar. En azından genel olarak diğerleriyle karşılaştırdığımızda bu tür motorlar yaklaşık milyonları vurmuşken, ölüyordum. Merhaba abi. Başka bir YouTuber olmuş olsam <laughs> burada ölüyordum falan diyebilirim. Neyse, akşam trafiği tabii. Herkes kafasından ve başka bir taraflarından soluyor. Ne diyordum? Şimdi bu tarz motorlarda fiyatlar milyon üstünü vurmuşken 1 milyon, hatta R1 kaç paralar civarında, yaklaşık herhalde 1 milyon 100 bin lira gibi bir şey olması lazım Yamaha R1'in. Bu sene de devam ediyor ama bu senenin sonunda Euro 5'ten sonra herhalde duracak üretimi. En azından plakalı üretimi duracak. Şimdi burada da iyice sıkışık trafiği görebilirsiniz. Memurlar çıkıyor. Onlarla beraber aralardan devam edeceğiz. Honda kaç para oldu bilmiyorum ama 1 milyon 200 bin lira civarında olmuş olabilir. RRR versiyonu. Panigale'ler herhalde 1,5 milyondan başlıyor olabilir. Bu motorun 2023 kasası hala satılıyor arkadaşlar. Ağustos 2024 tarihinde. Ve peşin alırsanız yaklaşık 890 bin liralık bir fiyatı var. Bence böyle bir donanım için açıkçası bir fırsat sayılabilir. Evet, şimdi bakın trafik ışığına geldim.
Ve hemen kapatıp ne yapıyorum? Motoru fazla ısıtmıyorum. Şu anda 103 dereceyi vurdu zaten. Boşa da alayım. Uzunluğunu kapatayım. Hasılı uygun diyebileceğimiz motosikletlerden bir tanesi. Değerlendirmeyi almanızı öneririm. Şimdilik benden bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Görüşmek üzere diyorum. Ve dükkanı kapatıyorum. <laughs>